В радиусе тридцати пяти километров от базового лагеря.
Çeçen lider Kadirov'la Elon Musk sosyal medyada birbirine girdi. Kadirov dövüş polemiği üzerinden tehditkar mesajlar attı. Musk ise Twitter'daki adını Elona olarak değiştirdi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları sürerken SpaceX C E O'su Elon Musk, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e ilginç bir teklifte bulunmuştu. Putin'e sosyal medyadan meydan okumuş, teke tek dövüş teklif etmişti. Musk'a cevap Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov'dan geldi.
Продолжаем также работать в радиусе тридцати пяти километров от базового лагеря.
Kişisel Telegram hesabından paylaşım yaptı Kadirov. Musk'a cinsiyetçi hakaretlerde bulundu. İsmine A eki ekleyerek Elona diye hitap etti. Kibar Elona'dan vahşi Elon'a dönüşmen için kaslarını biraz daha çalıştırman gerekiyor, dedi.
Прилегающей территории Киева.
Kadirov mesajında Musk'ı silah talimi ve dövüş sanatları eğitimi alması için belli kurumların adını sıraladı. Bu adresler arasında Rusya Özel Kuvvetler Üniversitesi, Akmat Dövüş Kulübü, Grozny Çeçen Devlet Televizyonu ve Radyosu yer aldı. Gücünü Putin'inkiyle kıyaslamamasını tavsiye etti. Tamamen farklı iki ligdesiniz ve bu dövüş sanatları ya da judo değil, dedi. Elon Musk ise Kadirov'un Telegram paylaşımlarının ekran görüntüsünü attı, davetine esprili bir yanıt verdi. Bu teklif için teşekkür ederim ama bu kadar mükemmel bir eğitim bana çok fazla avantaj sağlar. Eğer o kavga etmekten korkuyorsa solak olmamama rağmen sadece sol elimi kullanmaya da razıyım. Saygılar Elona diyerek Kadirov'la dalga geçti.